Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün yine kupa kasıyoruz. 800'lere başladım. 3 tane 850 yaptım dün. Dün gündüz aslında hiçbir şey kasmadım doğru düzgün. Sadece böyle saçma sapan oyuna girdim, çıktım falan filan. Sonra 850'lere başladım. 3 tanecik o da. 800'lere başladım. Şimdi şu 3 tane falan yapacağım herhalde. Az bir şey kaldı. 10 tane falan kaldı 800. Onları bitireceğim. 850, ondan sonra 850 full. Kasmayacaktım aslında ama 850'leri yapayım dedim. Öyle öyle bir şeyler. Bir de şey böyle birazcık da oyuna girdim, saatlere dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü şey, o Surge'lerden gına geldi ya. Surge'ü de kasacağım 850'ye. Hatta 1000'e mi denesem acaba Surge'ü? Herkes Surge kasıyor ya. Denesem aslında olur ya. İçecek de varken güzel olur diye düşünüyorum. Ama bakalım. Uf. Oyunu oynadığım saatlere dikkat ediyorum. Şöyle. Şimdi sabah saatleri, bu saatler güzel geçiyor. Saat 1.30-2 gibi falan acayip kötü geçiyor. Acayip hem de. Saat 4'te güzel gidiyor. Bir böyle 5'e kadar falan. Sonra akşam üzeri falan biraz iyi. Ama şey böyle saat 10'la 11 arası, yani gece saat 10'la 11 arası, hatta 12 falan. O ara çok iyi geçiyor. Ya böyle hani belki size de denk geliyordur oyuna girdiğiniz saatler. Map'ler acayip böyle saçma sapan bir şekilde oyun başlar başlamaz ölüyorsunuz falan. Böyle şeyler varmış gibi geliyor bana artık ya. Hani sürekli şey, bu kadar kötü olmamalı. Bu kadar saçma sapan ölmemeliyim ya falan modundayım hep. Böyle değişik bir şeyler bir şeyler. Resmen şey ya. Şu Surge'ün şu şeyi açması beni deli ediyor ya. Çok kötü vuruyor. <laughs> Ya vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Ne yapacağız? Maksimum alabilir misin? Surge bir daha gelirse zor. Gelmezse belki, ama gelmek üzere galiba. Vuruyorum vuruyorum da arkadaş ya bir şeyi yok. O da vuruyor. <laughs> Çünkü o da vuruyor. O vurmasa o şey yapacağız da olmaz. Buna da şükür ya Rabbim. Tamam, bu iyi iyi. Şu üçünü hemen 800 yapsam mesela o dediğim saatlerde. Sonra diğerlerini şey yapacağım. Yani üçü dediğim Pakitoş ve Rosa'yla devam edeceğim. Rosa'yı hep söylüyorum, takılıyor.
Telefon çaldığı için orada bir kesinti olacak. Şuradan devam edeceğim. Pakitoş'a da tam böyle yani güçlü vurmadığını düşünüyorum. Çok ayarsız bir karakter olduğunu düşünüyorum. Bazen öldürüyor. Bazen olmuyor falan falan falan. İçiciyi alınca aslında çok etkili bir karakter. Çünkü menzili çok uzun ya. Siz bu map'te ne kasıyorsunuz? Ben vallahi ne denk gelirse moduna geçtim artık. Ne bulursam onunla giriyorum. İyi kastım ama bu sezon harbiden sezon başı sayılır daha. Gayet iyi kastım ya. Yarılamışken hemen 30K yaptım. Geçen sezon kaçtı? 30.600 ile bitirdim sezonu ben. Geçen sefer. Şu an iyi. O Mortis yine kaçtı değil mi? Kaçtı ve gitti. Yok. Biraz gide gide o Mortis var ya. Ortada da kim var bilmiyorum ki. Şu takımı aslında şey yapmalıyız da Mortis acayip iyi kaçıyor ya. Güzel. Yarı yolda öldü. O Mortis hala duruyor mu acaba? Takım arkadaşım ya ne yaptın? Botlarla oynuyorum resmen. Resmen botlarla oynuyorum. Ne yaptığını anlayamıyorum. 14 kupa ya. Bu da mı şey Rus oluyor? Hep böyle denk geliyor da olmuyor ya. Of. Zor bu işler. Canı çok az kalmıştı ya. Orada şey bekliyorsun ya. Ya ona mesela şey yapsa herhalde alır. Artık buradan da alır herhalde. Adamda yük bile yok. Şükür. İlla böyle bir yakına girmesi gerekiyor şeyle. B'yle. Ondan. Pakitoş'ta da iyileşme görevim var. Evet. Hem görevi yapacağım. Hem şey işte. Karakter değiştirip devam ederim herhalde ya, bakalım.
Hem 60'a yuvarlamış olurum. 8 bit de 60'larda bir şeydi galiba değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Hep bir ile mi denk geleceğiz? Ya kostümü çok güzel ya. Şunu ben de mi alsam? Bu kostümü beğeniyor musunuz ya? Benim böyle bir hoşuma gidiyor oyun içinde. Ne zaman buraya da gelsem video çekeceğim diye. Kumrular bilmem neler. Cırt cırt cırt. Bir şeyler bir şeyler. 200 lira. Hayır. İkisi. Alayım 8 bit bizi bırakmayacak. Ortada kalırız şimdi biz zaten bir de. Bir de öyle bir sıkıntı var. Çıt çıt çıt. Dararam. Oradan bir takım herhalde onları sıkıştırıyor. <coughs> Ne ya 8 bit. Şu bari alalım. İyi bıraktı adam. Canı biraz azaldı ya. Gitti o. Da ne yapacağız? Enerji içeceği bulmanız lazım. Yani hep söylüyorum ya. Enerji içeceği olan maplerde çok güzel geçiyor. İşte hani böyle karakterler güzel kasılıyor, hızlı kasılıyor falan. O şeyleri kaçırmak istemiyorum ya. Bu tarz mapleri kaçırmak istemiyorum. Çok güzel kupa kasılıyor. Ya karakterin hangi karakterin işte kupasını kasamıyorsanız o karakterle mesela bu mapleri kaçırmayın. Çok rahat kasılıyor çünkü. Bazen evet ben de çok fazla takılıyorum ama genelde rahat kasıyorum. Crow'a çok takıldım ya. Dün falan harbiden Crow'a çok takıldım. Tarayayım da biraz tarayayım. Bari ölürsen de öleyim. Aa, iyi o. <laughs> Hiç beklemiyordum bunu. Çünkü 3. 4. oluruz diye bekliyordum. İyi oldu. Benim için çok iyi oldu. Görevim de bayağı 500'lükmüş ama görev güzel. 766 oldu. Bu göreve şeye devam edeceğim.
Make like a tree and leaf.
Şöyle şu karakteri de seçeyim. Ya böyle yarım yamalak kasmak istiyorum. Hatta Frank falan da deneyeceğim birazdan. Çünkü Frank beni zorlar. O yüzden Frank falan deneyeyim geçeyim burada.
Rosa is my name, botany's my game.
Savaş topu falan hiç oynamıyorum. O yüzden şey yapmayayım diyorum. Rosa ile direkt ortaya dalma şeyindeyim. Yani takım arkadaşıma yük olsun mantığında.
Birazcık. Can basanı kullanıyorum. Ortaya girdiğim için hani harbiden hayat kurtarıyor şu can basan zımbırtı. Güzel oluyor yani. Birazcık. Ben de açayım ya. Ultinin de işe yarıyor yani. Bayağı hasarı azaltmak için bunları yapmam lazım. Hala 5 takım var. Ortaya gitsem güzel olurdu aslında ama. Enerji içeceğini ve takım arkadaşımı bekleyeceğim galiba birazcık. Enerji içeceğini yakalamayı çok seviyorum. Rosa güçlü bir karakter zaten ama bazen belli de olmuyor. Yani Surge'dür bilmem nedir harbiden belli olmuyor ya. 800 Çıkmayacaktım da çocuk ölecek şimdi. Çıkıyoruz. Harbiden şu hayat kurtarıyor ya. O bir yandan bize vurur mu? Vurmaya da bilir, bilmiyorum şimdi. İyi şey yaptım, yırttım yemin ediyorum orada. İyi oldu. Çok iyi kıvrıldım. Sırf o yüzden. İyi kıvrıldım ondan abi. İyi bari. Ha, bunlar birbirini öldürmüş zaten. Takım arkadaşım artık yeter, şu şeyi tareti bırak. Patlattın ama adam başka yerde. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.